Merhabalar. Bugün e, muzlu rulo pasta yapacağız. E, ama bu pastanın özelliği ne? E, kolay yolla, pratik yolla nasıl yaparız? Aslında ben onu göstereceğim size. Şimdi e, pandispanya yaptım, tutmadı yok. E, ruloyu katlarken kekim kırıldı, ayrıldı derdi yok. Çok pratik. E, aynı zamanda hani bu bildiğimiz eski Hindistan cevizi muzlu rulo pastalar var ya, onlardan yapacağız. Şimdi bunun için neye ihtiyacımız var? E, pandispanya yapmak istemişsinizdir. Olmamıştır, kabarmamıştır, becerememişizdir. Onun kekini kullanabiliriz. Ee, onun dışında kek yapmışsınızdır evinizde. Ee, kalmıştır, o da olabilir. Ya da direkt bir pandispanya yapın ve bu keki parçalayalım. Şimdi bu pandispanyayı ya da keki artık ne kullanacaksanız, kakaolu da olur. Ben e, muzlu Hindistan cevizi yapacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu iyice ufalıyoruz. Bayağı bir hamur haline getireceğiz bunları. Bunu böyle parçalamak terapi de olabilir. O amaçla da kullanabilirsiniz yani. Bununla alakalı e, öyle çok net bir ölçü yok. Aslında yapacağınız büyüklüğe göre ayarlayabilirsiniz ya da elinizdeki malzemeye göre yine ayarlayabilirsiniz. Ben bunu bu hale getirdim. Şimdi bunu ıslatıp yoğurmaya başlayacağız. Sütü yavaş yavaş koyun ki böyle birden çok sıvı bir kıvam almasın. O zaman kek eklemek zorunda kalırız. Elimizde yok, elimizde yoksa sıkıntı olur.
Benim yaptığım büyüklükte yaklaşık bir buçuk bardak falan süt kullanacağız. Ben yaklaşık on kişilik pandispanya kullandım bunun için. Buna da bir buçuk bardak süt tam geldi. Kekle sütümüzü iyice yoğurduk. Şimdi artık bir kekimiz değil bir hamurumuz var. Bunu bir yağlı kağıdın üstüne serdikten sonra açmaya başlıyoruz. Bunun üstüne ikinci bir yağlı kağıdı daha koyacağız ki oklavaya yapışmasın. Daha hızlı açacağız böylelikle. Bu yaptığımız hamurun ben e, yarısını kullanıyorum şimdi. Yarısını bir seferde yapacağım. Yani isterseniz tek seferde de açabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece daha kolay olsun diye yarısını aldım. Olabildiğince e, dikdörtgen açmaya çalışın ki çok fazla zayiatımız olmasın kenarlardan. Gayet ince açtık bunu. Şimdi şöyle ters çevirelim. Yağlı kağıttan biraz ayrılsın. Diğer tarafını kullanalım.
Ters çevirmezseniz bu yağlı kağıda üstünde şey yaptığını açtığımız için yapıştı biraz. Sararken sıkıntı çıkar diye tersine aldık. Şu anda altı yapışmıyor mesela. Şimdi bunun içine hatta e, öncelikle şu kenarını biraz keselim. Şekil daha güzel dursun. Tamam. Bu pastacı kremamız, normal pasta kreması. Ee, bunun evet burada yapılmışı var ama tarifi de tam olarak şurada geçti. Orada verdiğim ölçünün yarısını yapmanız yeterli. Şimdi bunu iyice kekin üzerine yayacağım. Yayarken de çok fazla e, şu uca getirmeyeceğim. Çünkü bunu sararken o kremalar o tarafa doğru hareket etmeye başlayacak. Oradan kaçarlar. O yüzden ona izin vermiyoruz. Kremamızı da sürdük. Şimdi muzu içine yerleştireceğim. Şu kıvrımlarından gerekirse kırarak muzu düz olarak yerleştirin. Böyle durursa saramayız. Yağlı kağıdı kaldırdım. Yavaş yavaş dıştan içe doğru gönderiyorum. Birleşim yeri altta kalacak şekilde yerleştirdim.
Şu kenardaki fazlaları da alalım. Çok da fazla değilmiş. Oraya da krema gitmiş. Az. Şimdi krem şanti süreceğiz üstüne. Bunun için bir paket krem şanti yeterli. Hani bir paketin içinden iki paket çıkıyor ya bir kutunun içinden. Onun içindeki bir tanesini yapmanız yeterli. Eğer o verdiğim ölçünün, yoğurduğum ölçünün tamamını yaparsanız daha kalın, daha uzun, artık şeklini nasıl isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. E, muzlu Hindistan cevizli pastaya krem şanti çok yakışıyor. Ben normalde pastalarda krem şanti çok fazla sevmem, kullanmam da yaparken. Ama bu pastada çok yakışıyor. O yüzden istediğiniz kadar sürebilirsiniz. Hatta bence bol sürmekte de fayda var. Üstüne öyle dümdüz falan olması hiç gerekmiyor krem şantinin. Şimdi üstüne Hindistan cevizi. Onu da aşağı yukarı her tarafa gelecek şekilde Hindistan cevizini döküyoruz. Rulo pastamız hazır. Bunu e, bir iki saat en az dolapta bekletelim, soğusun. Krema biraz sertleşsin. Üzerindeki krem şanti birazcık sertleşsin. E, ondan sonra servisiyle beraber geleceğim. Şimdi birine e, sunum tepsisine aldım. Birini de şöyle tabağa servis ettim. E, her şekilde alternatifleriyle kullanabileceğiniz bir tatlı. Bunun kakaolusunu yapabilirsiniz. İçine e, yine meyve koyabilirsiniz ya da çikolata parçaları koyup kremanın içine. O şekilde de olur. Üzerine bir çikolata sos gezdirirsiniz. Yani, yani şu sistemi bildikten sonra birçok alternatifini yapmak mümkün. Afiyet olsun. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.